Roma dışında olan her şey barbardır. Hangi barbarlar medenileşmiştir?
İlber Hoca kadar popüler mi?
<laughs> Evet, evet, kesinlikle popüler. Deriz ya coğrafya kaderdir yahut kader midir diye. Bunda dizilerin de etkisi var tabii. <laughs> Annesini de ayaklarına taş bağlayıp suya atmış. Yani neticede bir Cermen bir Romalı olup çıkmıştır.
Yusuf Hocam merhabalar, hoş geldiniz Bibliyofil'e.
Merhaba.
Ee, siz bizim için hangi kitabı seçtiniz hocam Bibliofiller için?
Ben sizin için e, İslam Hoca ile birlikte çevirmiş olduğum Barbarların Avrupa'yı İstilası adlı eseri seçtim.
Evet.
Yazarın üslubunu çok beğendik. Size de tanıtmak istedim.
Çevirmeninden dinleyeceğiz ee, yani.
<laughs> Evet, biraz öyle olacak.
<laughs> O zaman kitabı e, her kelimesine kadar özümsemiş e, birisinden kitabı dinleyeceğiz.
Ee, öyle olduğunu düşünüyorum, evet.
Kimdir hocam John Bury?
İngiltere'nin en krizli dönemlerinde yaşamış bir insan, bin sekiz yüz yetmişlerde doğmuş. Ee, babası İrlanda Anglikan Kilisesi'ne bağlı bir insan ve bir üniversite rektörü.
Hmm. Tarihçi değil mi? Rektör. <laughs>
Evet evet, babasından da öyle bir geleneği var. Anglikan felsefesiyle yetişmiş. Kendisi de bunu yansıtmış eserinde zaten. Çocukluğundan itibaren tarihe çok meraklı, dil öğrenmeye çok meraklı bir isim ve üniversitedeyken daha çeviri yapmaya başlamış. Sanskritçe öğrenmiş, İbranice öğrenmiş, Doğu dillerine de meraklı.
O da çevirmen yani.
Avrupa'nın çoğu yerini gezmiş, İsviçre'yi gezmiş, Glasgow Üniversitesi'nde çalışmış, Cambridge'de çalışmış, Roma'da çalışmış.
Bir entelektüel o zaman.
Evet, tam bir entelektüel.
Tam bir entelektüel. Üniversitede olması <laughs> gereken cinsinden.
Tam anlamıyla öyle, evet. Ve çok da fazla eser yazmış. İngiltere'de e, tarihçiliğin en önemli isimlerinden kabul edilir John Bury. Yani bizim büyük tarihçilerimiz e, gibi, işte Halil İnalcık gibi ya da Osmanlı tarihinde şimdi İlber Hoca nasılsa, e, onlarda da Roma'nın son dönem tarihi ve Bizans tarihiyle ilgili John Bury öyledir.
Halil İnal.
Yani o gözle görürler.
İl, İlber Hoca kadar, İlber Hoca kadar popüler mi?
Bir otoritedir.
<laughs> Orada da acaba.
Popüler, kesinlikle popüler. Eserleri hala e, orada basılmakta. Günümüze uyarlanmakta.
Ama Türkçe'de çok fazla eseri yok Türk tarihçilerin.
Türkçe'de olmaması evet bizi de şaşırttı. İslam Hocam'la birlikte baktığımızda hiç çevirisi yapılmamıştı. Zaten genel olarak bu alanla ilgili yok. Yani şey erken Orta Çağ dediğimiz dönemle ilgili, Cermen Krallıkları ile ilgili Türkçe'de pek bir yayın yok.
Biz tarih olarak sanırım kendi tarihimize biraz daha ilgiliyiz.
Evet, kendi tarihimize daha meraklıyız.
Son yıllarda tarih kitapları çok e, ilgiyle okunuyor ama biraz işte Osmanlı, Selçuklu e, ya da İslam tarihi üzerinde.
Evet evet, kesinlikle. Daha Türk tarihi ağırlıklı. Bunda dizilerin de etkisi var tabii.
E, tabii. Netflix sayesinde belki bu kitaba da <laughs> bir ilgi uyanır.
<laughs> Evet, evet, evet.
Kim bu barbarlar? Hep biliriz Avrupalı bazılarını, bazı e, milletleri barbar olarak nitelendirir de bu kitapta barbar dedikleri kimler?
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı. Evet, ben de kitabı çevirirken en çok düşündüğüm konulardan biri buydu. Barbar diye kime deriz?
Hmm.
Hangi barbarlar medenileşmiştir? Ya da e, hangi milletler bunlara dahildir e, gibi.
Çok oryantalist de bir söylem bir taraftan.
Evet evet, kesinlikle oryantalist bir söylem. Aslında kitabın yazarı da bunun farkında ve bunu bilinçli olarak kullanıyor, çok da güzel yönlendiriyor. John Bury tarihte ilerlemeye inanmış bir insan. Yani biraz Comte'cu aslında.
Hmm, pozitivist.
E, pozitivist. Ama biraz da ondan ayrılır. Yani tarihin yasalarının aslında yerçekimi yasası kadar kesin olmadığını söyler. Ya bunun nedeni nedir? Tarihte tesadüf vardır der. Bir tesadüf, iki kader. Bu da kendisinin Anglikan eğitimiyle e, ilgisi var bunun. Burada Cermen ifadesi çok önemli bizim için. Yani burada barbarlar içerisinde Cermenler ayrılır. Onları da kendi içerisinde ikiye ayırır.
Barbar dedikleri Cermenler mi?
Kitapta büyük oranda öyle, evet. Cermenleri işin içine katar.
Bir ezberimiz bozuldu şimdi. Neden Cermenler barbar?
O da zaten kitabın diğer kitaplarında da söylüyor. E, giriş kısmında da e, bahseder. E, kitabını bir Romalı'nın gözüyle değil, bir Cermen'in gözüyle yazdığını söyler. Bir barbarın gözüyle. Şimdiye kadar e, yayınlanmış kitaplarda hep şeyi görürüz. Roma dört yüz yetmiş altıda yıkılmıştır ve yazarı okuduğunuzda da buna adeta üzüldüğünü görürsünüz. Ama o bu gözle bakmaz. O daha çok bir Cermen'in bakış açısıyla yorumlar olayı. Yani Cermen krallıklarının kuruluşuna kadar olan süreçte de öyledir. Nitekim şeyi de anlatır. Cermen krallıklarını tek tek anlatır. O yüzden buradaki barbar ifadesi pejoratif değildir. Yani tahkir edici bir ifade değil.
Çünkü o o taraftan yazıyor zaten.
Evet, evet. Ha ha. Burada Doğu ve Batı olarak ayırmıştır. Medeniyet kuramcısıdır aynı zamanda. Yani medeniyet kuramına göre eserini inşa etmiş bir isim John Bury. Doğu Cermenleri ona göre e, medenileşememiş halklardır. Batı Cermenleri bir şekilde medenileşmiştir. Ama Doğu Cermenleri medenileşememiştir. E, buradaki ayrımın e, temeli de coğrafyaya dayanır. Hani hep deriz ya, coğrafya kaderdir yahut kader midir diye.
O zaman e, biz şu anda bugünün dünyasında Avrupa merkeze alınıyor ve Avrupa merkezli bir düşünce yapısı hakim. O zaman da merkezde yer alan Roma.
Hı hı, kesinlikle.
Roma'nın dışı barbar o zaman. Roma'nın dışında ne varsa barbar, değil mi?
Kesinlikle öyle, evet. Evet, evet. Roma dışında olan her şey barbardır.
Peki hangi döneme, nasıl bir tarih sürecini anlatıyor bize kitap?
Dördüncü yüzyılın sonlarından itibaren diyebiliriz.
Doğru.
Ee, erken Orta Çağ dediğimiz döneme dek anlatır. Yani Merovenj Krallığı'nın e, gelişimi ve yıkılışına kadar anlatır. E, burada krallık krallık ayırmış. Yani bir kronolojik sıradan çok krallık görürsünüz. İşte Lombard Krallığı, işte Salyan Frankları, işte Ripuryalılar, Burgonyalılar diye ayırmış. Ve içinde şeyi de hoş yani, hukuk ve idare sistemini ayrı alt başlık olarak ayırmış. Buradan örnekler vermiş. Benzer ve farklı yönlerini anlatmış.
O zaman bir savaşlar tarihi sadece okumuyoruz.
Yok yok, kesinlikle değil.
Kültürel, sosyal yapıyı da görüyoruz.
Evet. Hı hı. Zaten efsanelerden sürekli bahsettiğini görürsünüz. Ee, savaş tarihi e, içinde çok az yer tutar benim gördüğüm. Ya savaşları da çok kısa anlatır genelde.
Hı.
Daha çok onların önemlerinden bahseder.
İşte istediğimiz tarih anlatımı sanırım.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Özlediğimiz kitaplarda, ders kitaplarında çok bulamadığımız tarih anlatımı.
Hı hı.
Son yıllarda da bu yüzden ilgi duymaya başladık sanırım tarihe.
Evet, evet, kesinlikle.
Türklerden bahsediliyor mu hocam kitapta?
Türklerden e, bir üst isimle, generic name dediğimiz bir isimle bahsedilir. E, Turani halklar olarak bahseder.
Hmm.
Çoğu eserde Tatar ifadesini görürsünüz ya da Moğol ifadesini görürsünüz. Burada da Turani halklar ifadesini kullanmış. Dönemin diğer e, yazarlarını okuduğunuzda Britanya'da e, Moğol ifadesinin kullanıldığını görürsünüz ki bu da genelde okuyucuyu yanıltır. Bizde şöyle bir eleştiri gelir. E, işte Hunlardan Moğol olarak yazar bahsetmiş ama Hunlar Moğol değil ki diye bir eleştiri görürsünüz ama aslında bahsettiği o değil yazarın. Moğol burada bir üst isim. Yani bütün e, Türk kökenli ya da Asya'dan gelen konar göçer her halkı kapsayan bir ifade, genel bir ifade. Yani Moğol derken bir milletten bahsetmez burada.
Biraz akademiye kayan bilgileri bilmek durumunda mıyız bu kitabı okurken, yoksa herkes anlayabilecek mi hocam bu ayrımları?
Ee, aslında biraz öyle. Kitabın e, yorumlarında da biz bunu gördük.
Eyvah.
Ee, en temel eleştiri oydu. Yani yazar zaten biliyor kabul edip o şekilde e, anlatmış diye.
Hmm.
Ama biraz da dönem dünyasını bilmek gerekir. Neden? E, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında basılmış ki bir de bu kitabın hazırlık süreci var. O dönemde e, bu kitabı okuyan bir İngiliz e, tarih öğrencisi büyük ihtimalle ne kastettiğini anlayacaktır.
Ama dil e, öyle ağır akademik e, bir araştırma, inceleme e, yazısı tarzında değil, değil mi?
Kesinlikle değil, çok akıcı. Daha konuşma üslubuna yakın ve Bury'nin en temel özelliği şudur, diğer eserlerinde de görürsünüz. Bir soru sorar ve kendi e, sorusunu tartışır. Hatta bazen kendini çürütür.
<laughs> Çok iyi.
Kendi cevabını da çürütür, evet.
E, kitapta bölümler, bölüm, chapter değil, seminer şeklinde verilmiş.
Aha, evet, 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 evet.
Orijinal dilde de böyle mi bilmiyorum ama
Orijinal dilinde de o şekilde. Seminer olarak biz de çevirmeye uygun gördük.
konuşma diline de benzediğini söylediniz ya, var mı bir bağlantı bu verilen başlıkla?
Ha var, evet. Burada tarih e, öğrencilerini temel alarak yazmış bu alana ilgiyi çekmek için. Ve biraz da e, kendi seleflerini de eleştiriyor açıkçası. Hani Roma e, temelli daha kasıntı tarih kitaplarına bir cevap. Aslında kitabın kendi içeriğiyle de çok uyumludur e, kullandığı dili. Neden? Çünkü Romalı bakış açısıyla bakmıyor. Bir Cermen'in bakış açısıyla e, anlatmaya çalıştığını söylüyor ve e, ona uygun da bir sade dil kullanmış. Yani bir Cermen'den nasıl bir Romalı'nın eğitimini bekleyemezseniz kitapta da öyle bir dil kullanmış.
Peki hocam, Roma tarihinden bahsediyor olunca biraz Anadolu uygarlıklarından da bahsetmek gerekiyordur diye düşünüyorum. İçinde, kitabın içinde geçiyordur diye düşünüyorum.
Aslında e, Batı ağırlıklı anlatıyor burada.
Hmm.
Bizans, yani burada e, Konstantinopolis'ten, İstanbul'dan ötesini çok e, göremiyoruz eserde.
Görmüyoruz. Doğuya görmüyoruz.
Daha çok Karadeniz'in kuzeyiyle alakalı. Yani bizi ilgilendiren Turani halklarla ilgili ifadeler daha çok orada.
Temaslar o noktada yani.
Hı hı.
Tarihle mitolojinin birbirine karıştığı bir çağ geliyor aklımıza.
Hı hı.
Var mı böyle mitik bir takım öğeler ya da e, tarihte de yer almış efsaneler?
Efsaneler içinde çokça var. Kilise kaynaklarına dayanmış. Aslında kendisi bunların efsane olduğunun farkında, çokça kez uyarıyor yani bunlara tamamen güvenemeyiz. Ama efsanelerin de gerçeğe uzattıkları bir ayak da var.
Ama o çağ öyle bir çağ gerçekten.
E, tabii ki evet, evet.
E, tarih mitolojinin içinden çıkıp sonradan gelişmiş bir şeydir ya.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Mesela Frank kralının, Clovis'in, meşhur Clovis'in eşiyle evlenme hikayesinden bahseder.
Hep magazin.
Frank, evet evet hep çok da güzel ve merak da ettirir.
<laughs> Değil mi? Böyle.
Merak da ettirir. Orada e, Frank kralının eşi Clotilda efsaneye göre Burgonya kralının e, yeğenidir ve e, kendi amcası babasını öldürmüştür, kardeşlerini de öldürmüştür, annesini de ayaklarına taş bağlayıp suya atmıştır. Clovis de çok zeki bir lider. Salyan Frankları içerisinden çıkmış ve e, adeta Roma gibi bir imparatorluk kurmaya çalışan bir lider. Kraliyetle, Burgonya Krallığı'yla bağ kurabilmek için de bu kızla, Clotilda ile evlenmek istiyor. Efsaneye göre hemen elçi gönderiyor. Gizlice Clotilda'nın yanına girmesini istiyor elçiden. Bu sırada Clotilda da bir manastırda, Cenevre'de elçi dilenci kılığında girer içeri. Clotilda hemen onun adeti olduğu üzere ayaklarını yıkar ve kimseye fark ettirmeden elçi der ki Clovis sizinle evlenmek istiyor. Hemen kaçın. O da der ki ben amcamdan izin almadan böyle bir şey yapamam. Amcamdan beni isteyin. Ancak o sırada da Clotilda'nın evlenmesini istemeyen, aslında içten içe onu seven devlet adamı var. O da Konstantinopolis'e elçi olarak gitmiş ve elçilikten dönmek üzere. Ve bizi de merak ettirir böyle burada yani adeta öyle bir anlatır ki bir dizi gibi. Hani o sırada elçi dönmektedir ve kızın bir an önce kaçması gerekmektedir.
Evet.
Kızı alır, kaçırırlar. O da yolda gelin arabasında tabii şeyle, çeyiziyle birlikte kaçıyor. Der ki artık dönmek üzeredir bu devlet adamı. Siz beni arabadan indirin, bir ata bindirin, birlikte kaçalım. Gerçekten de öyle olur. Devlet adamı döner, kralı ikna eder, Clotilda'yı alıp yerinden saraya götürecektir ama bulamaz. Sadece hazineyi yani şey, çeyizi alır kaçar. Bunu yorumlar mesela böyle. Burada ilginç bir bilgi var. Burgonya kralı Gundobad aslında kardeşini öldürmemiştir. Aslında kardeşinin de iki oğlu yoktur. Yani bir kızı var. Yani bu ve bunu yorumlar. Yani ama anlattıktan sonra yorumlar. Bizim önce merak ettirir kendi içten içe.
Hı. Önce bilinen e, hikayeyi anlatırsa.
Önce bilinen hikayeyi anlatır ve bunu kendi içinde tartışır. Ve okurken de şeyi görürsünüz yani kafa sesini duyarsınız adeta Bury'nin. Öyle anlatır yani.
Çok ilgi çekici hikayelerle de bezenmiş bir tarih.
Kesinlikle evet, evet.
Ee,
Evet, bizim çok hoşumuza gitti çevirirken.
öyle dümdüz bir kronoloji okumayacağız kitabı okurken.
Yok, kronolojik anlatılmıyor zaten, evet, dediğim gibi.
Kitabın kapağında da Roma Kralı ve bir Cermen var.
Hı hı.
Değil mi?
Evet, evet, evet.
Ee, bir özelliği var sanırım bu <laughs> kapağı.
<laughs> Evet, bilinçli olarak e, koyduk. Aslında bir miktarda eleştiri aldı. E, çünkü kitabın kapağında e, Gördüğünüz kişi bir Cermen kralı. Oturan, oturarak tasvir edilen kişi de Julius Caesar. Galya seferinden bir e, görüntü.
Hı hı.
bin sekiz yüz doksan dokuz yılında resmedilmiş. Lionel Royer'in bin sekiz yüz doksan dokuz yılında yapmış olduğu bir tablo. Bize dediler ki ya bu Roma'nın en şey devri, yani gösterişli devri, bütün Avrupa'yı ele geçiriyorlar. Ee, hani kitabın kapağıyla uyumsuz. Biz aslında burada şöyle düşündük. Cermenler, yani kitabın temel konusu da o, Roma'yı istila ederler askeri olarak ama bir süre sonra Romanlaşırlar. Yani kitabın temelinde bu vardır.
Hı.
Roma'nın dilini alırlar. Ee, kendi dillerini e, dilleri içerisinde kaynaştırırlar. Latinceden esinlenirler.
Çünkü güçlü bir kültürle karşı karşıya geliyorlar.
Roma'nın dinini alırlar. Yani mesela Batı Cermenleri şeydir, e, Katoliktir çoğu. Ya Doğu Cermenleri almam şu ayrı da. E, üçüncü olarak hukuk ve idare sistemi. Kendi kitabında çokça bahseder. Krallık krallık ayırmış. Yani neticede bir Cermen bir Romalı olup çıkmıştır. beşinci yüzyılda Roma İmparatorluğu'nun sonuna doğru ve bundan çokça da örnekler verir. Burada tasvir edilen de Galya bir Cermen kralının e, Sezar'ın önünde silahlarını atmasıdır. Yani aslında Roma yıkıldıktan sonra Cermenler de, Cermen krallıkları da silahlarını bırakmışlar ve Roma kültürüne teslim olmuşlardır. Aslında anlatmak istediğimiz buydu.
Peki hocam, o zaman okuyalım, okutalım diyelim. Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Rica ederim ben.